Heh.
Şimdi ben buradayım, oturuyorum. Burada şirinler var, burada da Venon var.
Şimdi Şirin, Şirin Baba, Şirinler ailesi minişlerle beraber heh, pikniğe mi gelmişler?
Baba, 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 sana bir şey söyleyeceğim.
Nereye gelmişler?
Pikniğe gelmişler, top oynuyor, topu burada yazım oldu.
Tamam.
Ve burada Venon var.
Bir şey söyleyeceğim. Şirin Baba minişleri etrafına toplamış Kerem.
Evet.
Ne anlatıyor acaba babacığım? He?
Bilmiyorum.
Masal mı anlatıyor? Hikaye anlatıyor mu?
Hikaye anladım.
Ah Kerem, burada bir tane gözlüklü miniş var.
Evet.
Evet. Onlara şeyi anlatıyor. Dikkatli olun.
Burada balık var, burada miş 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 var, burada.
Oyunlarınızı. Evet. Bir şey söyleyebilir miyim Kerem? Onlara diyor ki dikkatli olun. Burada kötü insanlar olabilir. Tanımadığınız insanların yanına gitmeyin diyor, değil mi Kerem? Evet. Bak topları burada. Süslü Şirin de bir şey anlatıyor diğer Şirin'e.
Hadi şimdi ben odana gösterdi.
Evet, şimdi birazcık top oynasınlar önce. Biraz şimdi top oynayacaklar. Sonra bakalım neler olacak. Minişler babacığım toplanmışlar. Top oynuyorlar. Değil mi babacığım? Evet, o onu atıyor. Öteki bak, kırmızıya atıyor. Değil mi babacığım? Ah, atarken düştü. Değil mi babacığım? Evet, bunu attı. Bak.
Bunu açtı.
Babacığım. Gözlüklüye attı. Gözlüklü Şirin Baba'ya attı. Şirin Baba. Şirin Baba kime atsın? Gri atsın. Gri miniş atsın. Gri miniş nerede? Burada bak. Gri miniş. Evet. Bunu attı. Peki bir şey söyleyeceğim. Arkada babacığım bunlar niye böyle oynamıyor? Arkasını dönmüş. Bu küsmüş. Bu Şirine küsmüş. Babacığım.
Bu çiğneye bakıyor.
Süslü Şirin diyor ki bak babacığım, değil mi? Diyor ki hadi diyor oyuna diyor, bak arkada da kızmış babacığım somurtkan. Bu hep, hep böyle küsmüş mü babacığım? Küskün Şirin mi bu?
Evet.
Evet babacığım, istemiyor oynamak değil mi? Ama minişler çok eğleniyor değil mi Kerem?
Hop. Ah.
Peki sen bu minişlerden hangisini daha çok seviyorsun?
Ah, bana geldi.
Kime geldi?
Bana.
Balığa geldi. Evet. Balık da atsın. Hoppa attı. Gözlüklü Şirin bak, bu da çok değişik bir Şirin ya bu.
Hoppa. Hoppa. Ay düştüm.
Baksana gözlüklere bakın.
Düştüm.
Evet.
Düştüm imdat.
Düştün mü? Hemen kaldırırız oğlum.
Evet.
Evet kaldırdım. Hadi atsınlar.
Hop. Hop.
Çok eğleniyorlar değil mi Kerem?
Hop.
Ah, topları kaçtı şimdi, bakalım ne olacak babacığım. Dikkat etmeleri lazım.
Hadi şimdi ben oraya yaklaştım.
Tamam.
Ya.
Kerem. Babacığım topları Venonların bahçesine kaçmışlar. Değil mi?
Evet.
Venonların bahçesine kaçmış. Çok tehlikeli olabilir. Baksana Şirin'in minişler oraya doğru yürümeye başlamış.
Ne?
Şirine de arkalarında. Venonlar görmesin onları. Görecek mi acaba?
Görsün.
Görsün peki o zaman. Venon, ah babacığım Venon gördü galiba.
Gördü mü? Görmedi mi? Bak şirine, şirinenin biri atladı duvarı.
Gördü gördü.
Topu almak istiyor. Babacığım. Ah öteki de atladı. Kapıyı açtı. Böyle aradılar kapıyı. İçeri giriyorlar Kerem. Babacığım içeri giriyorlar şu anda. Ama izinsiz başkasının bahçesine böyle girmek çok tehlikeli olabilir. Değil mi babacığım? Doğru bir şey değil çünkü. Değil mi babacığım? Gözlüklü de girdi. Evet. Evet babacığım. O da burada baksın. Baksana şu bu minişler çok meraklı. Babacığım Venon duydu galiba. Kerem. Bir, bir diyor bak, bir ses duydum diyor. Ama bahçeden çıkma, bahçenin içinde dur. Bak ben bahçenin içindeyim. Bak minişler. Minişler burada. Allah babacığım topumuz kaçtı diyor. Bizim topumuz kaçtı diyor. Gözlüklü şirin konuşuyor. Babacığım bir çıkardı bak buradan böyle elinde elinde tehlikeli.
Ben de geldim arkadaşım, merak etme. Ben de geldim.
Çıkın buradan diyor babacığım. İzinsiz girdiniz buraya diyor değil mi babacığım? İzinsiz girerseniz sizi cezalandırmak zorunda kalabiliriz. Bir daha böyle izinsiz bir bahçeye, bir yere girmeyin. Söyleyin bize, değil mi babacığım? Öyle diyor. Söyleyin bize, biz size buradan topu atarız diyor, değil mi babacığım? Babacığım korktu minişler ama çok. Minişler ne demeli? Özür dileriz demeli değil mi babacığım? Bir daha girmeyiz. Şimdi topumuzu alabilir miyiz?
Alabilirsiniz ama dikkat edin.
Ha, şimdi Kerem, babacığım, Şirin Baba hepsini topladı tekrar etrafına. Şirinleri de minişleri de. İzinsiz bir yere bir daha topumuz kaçsa daha girmememiz lazım. Zile basarız, kapıyı çalarız, izin alarak almamız lazım. Yoksa başımız derde girebilir dedi. Hepsine babacığım böyle öğüt verdi. Onları uyardı. Ötekilere tamam Şirin Baba dediler babacığım. Tamam mı? Ve videomuzu artık kapatalım. En son ne diyoruz babacığım? Bir şey söyleyecek misin?
Abone olmayı unutmayın. Yeni video, bir sonraki videoda görüşürüz.
Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hadi bay bay.
Bye bye.